Annemle şoka gidiyoruz şu anda. Böyle bayırdan ineceğiz. Anne ilk A101'e gidelim. Belki oraya yeni bir şeyler gelmiştir.
Yok, ilk önce şoka gidelim.
Tamam.
Dönüşte 101'e uğrarız.
Tamam.
Uy. Çok ısırıyor.
Dere var. Dere olduğum için demirden bir köprü yaptılar diye. Oradan geçtik daha demin. Hatta şöyle dereyi göstereyim. Dere gece olduğu için dere biraz karanlık. Şimdi gideceğiz. Gördüğünüz gibi. Dışarıda yağmur yağmıştı. O yüzden yerler biraz ıslak.
Ne o? Aklın ne?
Ha?
Aklın ne?
Bilmiyor musun? Bunu diyorsun değil mi?
Şimdi gidiyoruz. Sabah okul var. Sabah rutinimi de çekebilirim belki. Okula gitmeden önce rutin. Gerçi ben okula gitmeden önce kahvaltı yapmayı istemiyorum. Saat 12'de şey oluyor. Öğlen yemeğimiz oluyor.